Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Microsoft Word dosyasını ücretsiz bir şekilde PDF dosyasına çevirme işlemini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda Word dosyasını PDF'e çevirmenin iki farklı yöntemini sizlerle paylaşacağım. İlk yöntemimizde ilk olarak PDF'e dönüştürmek istediğimiz Word dosyasını açmamız gerekiyor. PDF'e dönüştürmek istediğimiz Word dosyasını açtık. Daha sonrasında yapmamız gereken çok basit. Bir Word dosyasını farklı kaydet diyerek PDF'e dönüştüreceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Solda dosyaya giriş yapıyoruz. Aşağıda farklı kaydeti gördük. Burada nereye kaydetmek istediğimizi bizlere soruyor. Bu bilgisayar masaüstünü seçtik. Burada dilerseniz adını değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında ise asıl önemli olan yer burası. Kayıt türü kısmında Word belgesine bir kez tıklıyoruz. PDF'i seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Burada biraz beni bekletti ve görmüş olduğunuz gibi örnek Word dosyamızı PDF'e kolay bir şekilde dönüştürdük. Az önce kaydet dedikten sonra biraz beni bekletti arkadaşlar. Benim dosyam yaklaşık 10 MB. Sizin dosyanız ne kadar büyükse ya da bilgisayarınızın kuvveti, donanımı ne kadar düşükse o kadar uzun bekletecektir. Hiçbir şeye basmadan Word dosyasını farklı kaydet, PDF'i seçerek beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk yöntemimiz bu şekildeydi. İkinci yöntemde ise bilgisayarımızda Office programının olmadığını varsayalım. İnternete giriş yapıyoruz. Google hesabınıza da giriş yapmanız gerekiyor. Sağda 9 çizgiye bir kez tıklayıp Drive'ı bulacağız. Google Drive'a giriş yapacağız. Google Drive'ımızı açtık. Burada yapmamız gereken solda yeni diyeceğiz. Daha sonrasında burada dosya yüklemeye bir kez tıklayacağız. Masa üstüne geldik. PDF'e dönüştürmek istediğimiz Word dosyamızı seçiyoruz ve aç diyoruz. Burada dosyam benim yaklaşık 10 MB. 10 MB dosyam Google Drive'a upload olacak. Şu anda doluyor. Görmüş olduğunuz gibi biraz beklememiz gerekiyor. Yükleme işlemi tamamlandı. Dosyalar kısmında içerik adındaki örnek Word dosyam buraya yüklendi arkadaşlar. Buna bir kez sağ tıklıyoruz. Birlikte aç diyoruz. Google Dokümanlar diyoruz. Daha sonrasında PDF'e dönüştürmek istediğimiz Word dosyasını Google Dokümanlar'da açıyoruz. Bu adım eğer bilgisayarınızda Microsoft Word uygulaması yüklü değilse burada tarayıcı üzerinden Google Dokümanlar üzerinden açabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında yapmamız gereken işlem aynı. Solda dosyaya bir kez tıklayıp Burada indire geliyoruz ve indir kısmında PDF dokümanını seçiyoruz. Biraz bekledikten sonra sol altta Word dosyamızın PDF'e dönüştüğünü görebiliriz. İnternette ücretsiz olarak Word dosyasını PDF'e convert eden siteler, web siteleri mevcut. Fakat onlara güvenmeyin derim arkadaşlar. Bu gösterdiğim iki işlemde tamamen güvenli, tamamen ücretsiz, basit işlemler. Bu işlemler ile Word dosyanızı PDF'e dönüştürebilirsiniz. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.